Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan cepte pin random hesap alacağız. Hemen şöyle Valorant deyip Valorant garantili hesaplar diyelim. Bugün alacağım hesap arkadaşlar garantili hesap olacak. Bunlardan bir tanesi. Bugün ne alsam? Bugün arkadaşlar yağmacı mı alsak? Alalım yağmacı abi. Kaç paraymış? 75 liraymış. Hesabımda bakiye olması lazım. Aynen var arkadaşlar. Hemen alıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar cepte pin 2850 VP çekiliş yapıyor. Katılmak çok basit. Cepte pin'e kayıt olmanız lazım arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olmanız lazım. Bana çıkmaz demeyin abi. Şanssız denemenizi tavsiye ederim. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar hesabımıza girdik. Hesapta 24 VP var abi. Hesabın konumuna bakalım. Bu ne lan? Konumu İstanbul. Ama niye 71 MS? Anlamadım. Herhalde oyunda bir sıkıntı var. Okey. Hemen rankına bakmak istiyorum. Rankı Gold 3. Bakalım bir şöyle. Hesap Diamond görmüş. Şu an Gold. Okey. İdeal abi. Koleksiyona basıyorum arkadaşlar. Hesapta bayağı bir şey var gibi gözüküyor. Bakalım şimdi. Klasikte bir şey var mı? Bir şey yok. Shorty. Bunda da bir şey yok. Frenzy. Bu da full Battle Pass. Ghost'ta Fatih Ghost var. Fullenmiş. Güzel. Hangi renk oynayalım? Bu renkle oynayalım. Şerif'te bir şey var mı? Yok abi. Bu da full Battle Pass. Stinger geçtik. Spectra bununla geçtik. Bucky geç. Judge geç. Bulldog'da da bir şey yok abi. İnşallah Vandal ve Phantom'da güzel bir şeyler vardır. Guardian. Bunda da bir şey yok arkadaşlar. Geldik Phantom'a. Phantom'da asil Phantom var. Fullenmiş. Hangi renk? Bakalım. Bu rengi giyelim. Vandal'da yağmacı Vandal var arkadaşlar. Bir de Battle Pass'ten kolektif Vandal var. Marshall geçtik. OP'de yağmacı OP var abi. Tabii ki de bu rengi yani. Ares geçtik. Odin geçtik. Bıçakta arkadaşlar Delipop bıçak var ve kolektif bıçak var. Delipop baltayı ben çok sevmiyorum arkadaşlar ama bununla oynayacağım. Hemen şöyle bir tam gaz modu oynayalım.
Beyler, bu haritayı ilk defa oynayacağım, kızmayın.
Kızarım kanka. Bıçağa bak lan. Ben bu bıçağı hiç sevmiyorum ama yani güzel gibi de bilmiyorum. Buradan böyle oynasak.
Adam gördüm karşıda.
Vur kanka o zaman. Adam her bilgiyi veriyor. Tuvalete gitse tuvalete gidiyorum diyecek.
Nasıl şey ya? Adam var, adam var.
Adam buradaymış lan.
Vurdum.
Arka vardı.
Oy.
Ah be, 81 Phoenix.
Kanka çok bağırma. Ya.
Aa, buraya çık. Baya ben bu haritayı öğrenesiye zorlanacağım ya. Güzelmiş. Şey gibi, Dust 2 gibi.
Adam çok konuşuyor. Dost like oğlum.
Bekleyin, duvar atacağım.
Adam kopya modunda şey modunda tam gaz modunda ranked gibi oynuyor.
Helal kanka.
Değişik yani.
Duvar attım. Dalga at. Of, bana vurdu.
Ay.
Arka var. Arka var. Arkadan ses alıyorum. Ah.
Oğlum Ranked'da da değiliz lan.
Omen var burada bir yere.
Aa!
TP atıyor bir yer. Lan. Koru koru koru.
Var ya bak, Ranked'da böyle adam gelmez. Adam tam gaz modunu Ranked gibi oynuyor. Adam kadar öyle yapıyor.
Tamam, sessiz ol kanka. Helal. Vandal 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 vandal. Aa, aman. Yetişemedim. Dur şunu. Aman hepsi tamam.
Başka yolu yok.
Spekmiş.
Hadi bakalım.
Vandal'ım güzel mi kanka? Bak.
Yani. O güzelmiş. Değiş tokuş.
Yok.
Ha. Lan atma. Ya abi yapma şunu.
Başkasına gitti. Başkasına gitti. Başkasına. Attım lan paraya bak. Bak Reyna'ya gitmiş.
Atsana. Kanka at şunu.
Oğlum bağırma lan.
Heh.
Manyağa bak.
Allah Allah Allah.
Sızdım lan. Harbiden sızdım bu arada. Bak şimdi ele aldım, iyi izle. Değil mi adamı?
Arka geliyor arka.
Arka var galiba.
Bak bıçaklayacağım şimdi, iyi izle.
Evet, ses duydum ben de.
<laughs> Mala bak.
Bir düşman kaldı.
Ölmeyin lan. Sal vurayım ya, sal. Yapacağın şey bu kanka. Çıkacağım böyle hoppa.
Ah be onu. Oo, bu ne ya bakayım. Aa iyi.
Manyak bir skin kanka, baksana.
Her yerde vandal var. Aa, bakayım. Oha, bu daha güzelmiş.
Taraf değiştirmeden önce
Tabii oğlum.
Oha.
son tur.
Oo, bunun sesi de güzelmiş he.
Güzeldir güzeldir. Al spike'ı.
Duvar yaptım.
Bu ne kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hay Allah ya.
Kanka al böyle ne istersen.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Lan bu kapı açılmıyormuş.
Açılıyor açılıyor, git.
Lan.
O kapı açılıyor, git tuşa bas. Bak tuş var orada, bak yeşil tuş.
Ben oraya gidesi kadar öldürür ki. Ne yapıyor lan o?
<laughs> Hadi bak kendine güvendin, koştun.
Allah seni.
Aa! Helal lan.
Oha! Manyak. Abi istediğim şey ghost.
Tamam. Al ghost o zaman. Gel.
Teşekkürler abi.
<laughs>
Oo abi sen nesin? Plat mı oluyor bu? Ne oluyordu? Dur dönsün de görmüyorum bakayım.
Bilmiyorum ki.
Oo vallahi abi senin hesap iyiymiş.
İyidir.
O talimin kullandığım Vandal'ın sesi bayağı hoş ve toktu.
Biliyorum biliyorum.
Ya ben oyun uzun zamandır oynamıyordum da bu bir sprey veriyormuş ücretsiz. Onun için indirmiştim. Oynayayım dedim.
Öyle bir şey mi varmış lan?
Sardı tekrar.
Oğlum klasikte kaldım lan. Ölün de alayım silahınızı. Adama ghost attım. Bari skin kesseydi yani. Atardım skin de adam ghost istedi.
4 kişi burada. Hop, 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 hop. Geri çekiliyorum, geri çekiliyorum. Ah ah ah. Ya abi of, öldüm ben ya.
Lan bak. Bağırma dur.
Herif görmüyorken vuruyor beni.
Bak şimdi dur dur. Sus bak, sus ve izle bak. Sus ve izle.
Tamam abi.
Bak alayım hele.
Al hadi abi.
Bu bir bak.
Helal.
Spike A'da düştü.
Orada biri daha vardı.
Bak bu iki.
Orada biri daha var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Buradan gelecek ki. Hile var.
Bütün takımda mı desen oldu? Ah.
Ne alaka oğlum, kur diyorum. Ananı sikim, kafam karıştı.
Ayakta kalan son oyun.
Asil güzel de bir yerden sonra ne bileyim böyle sıkıyor. Çok sade geliyor. Ben B'ye gideceğim. Aa hakikaten biz ne C'ye gittik ne onlar C'ye gitti. Ben unutuyorum ya.
Gel silah değişelim. Şimdi silahını çalacağım. Gel silah değişelim at.
Ölmek mi istiyor?
Ne?
Silah değişelim silah. Yemedi ya. Aa AFK.
Yavaşlatma attım.
Aa dur lan dur dur.
Aa solda solda sol Allah. Ya abi desenize öldüm diye ya. Reyna valla. Ama Reyna diyorum, ondan önce kim öldüyse.
Oğlum görmüyor musun öldüğümüzü?
Ayakta kalan son oyun.
Aa! <laughs>
Oha. Ben A'ya gideceğim ya.
Gel silah değişelim ya gel.
Hiç oraya bakma.
Neredesin gel. At vandal. Hop çaldım. Hop çaldım.
Abi.
Hop çaldım.
Abi hadi ya, at şunu. İstedim, hadi al abi ya hadi.
Dur kanka annem çağırıyor.
Abi. Neyse.
Yürüyün.
Abi ayıp. Ayıp ettin.
Ah geldim.
Zırh bile alamadım.
Aa kanka ne oldu?
Düz bir yetenekle.
Öldüm lan.
Nasıl alayım lan? Hayır, Reyna varmış.
Solda bak solda. Vur oğlum vur oğlum.
Al işte, nasıl öldüreyim?
Ayakta kalan son oyun.
30 vurabildim en fazla. E abi ataydın 5 saniyeni bile almaz.
Aldı işte.
Sen gör, ben seni ghostlamazsam.
Ne ghost'u lan?
Birinden bıçak yiyeceğim de hadi hayırlısı.
Spike yerleştirildi.
Kanka çok komik olur biliyor musun?
Ne burası neresi oğlum? Bu arada nasıl değişik bir şey.
Kanka sen böyle aldın var ya bak. Kendine güvendiysen aldın böyle.
Yok.
Aldın aldın.
Yakar.
Vallahi aldın lan.
Eyvallah.
Hile. <laughs> Şaka.
Hop yukarı.
Şaka demese inanacaktım.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Aldın lan. Bak 3 mermi yeter bile.
Yetmez.
Yetiyorsunuz.
Bıçak yiyecek.
Otur ya direkt Spike'a.
Yok yok. Ha ben dedim.
Enti kanka.
At abi.
At. Basana.
E sen at, ben abi atmazsam ben niye atacağım?
Çalacaksın, çalacaksın. Yok çalacaksın. Yok çalacaksın.
Sen geçen tur beni kandırdın.
Yok çalacaksın. Yok çalacaksın. At bak bu sefer açacağım. Niye atmayayım? Atmıştım öncekinde.
Abi at, aynı anda atacağız. Bak abi ben güvenmiyorum.
Yok kanka sen çalacaksın.
Bana atmazsan atma.
Sen çalacaksın, sen çalacaksın.
Yiyorsa ben at.
Bak gel değişelim bak adam akıllı.
3 2. Ya kanka bir şekil ya Kayo.
Atmazsın ki. At. Kanka annem çağırdı.
Lan Kayo çaldı Kayo. Ya Kayo.
<laughs> Ben çalmıştım.
Aa, burada kapı var lan.
Senin niye silahın yok kanka?
Burada kapı varmış. Gizli kapı varmış. Kırdım orayı şimdi.
Oha gizli kapı. Oha nasıl buldun orayı?
Ulan abi ya Kayo ve seni ya Kayo yüzünden öldüm ya. Benim sadece klasiğim var. Ne yapacağım ben şimdi?
Oğlum klasik vandal gibi bak.
Aldı Kayo. Bir şey de yapamadı, öldü ya.
Bak klasikle uzaktan HS at adam ölüyor. Bak çık hepsini vur bak hepsini vurdun çık.
Abi klasik klasik.
Omen nerede?
Tamam klasik güçlü bir silah kanka.
Omen B'de.
Ya ben buradan nasıl vurayım?
Adamı niye sıkmıyorsun kanka?
Abi dur dur. Silah almam lazım. Silahım yok. De.
O kapıyı açabiliyorsun oğlum.
Biliyorum biliyorum da beni kes.
Tam karşında bak. Sağında aynen orada bıçakla bekliyor. Geçme. Geçme geçme. Bıçakla bekliyor. Geç. Kutu üstünde, kutu
Kesin bıçak yiyeceksin ya. Kesin
Tamam tamam
üstünde, kutu üstünde.
bıçak yiyeceksin ya.
duydum.
Helal sana.
Enayi.
Aldın site'ı da ultisi var. Koş koş site'a koş.
Ay.
Nerede nerede?
Oradan git.
Nerede? Şey nerede?
Adam arka.
Kanka spike patladı ya. Ben gelene kadar.
Kardeşim adam ultiyi oradan açtı ya.
Ya 103 ki ya 102 ya of.
Vursaydın ya bari.
Kanka senin silah kim çaldı ya öyle?
Ben adamın nerede olduğunu bilmiyordum ki. 102 vurdum ölmedi bir de ya.
Senin silah kim çaldı kanka? Senin silah kim çaldı?
Kulaklığın var mı?
Ya gel silah değişelim gel.
Var abi.
At at. Hızlı bak. Hızlı bak Kayo gelmeden bak.
Ultiyi nereden açtığını duymadın mı gerçekten? Sağına bak dediğin adam sağdan geldi.
Kanka dur annem çağırıyor dur.
Hayır duymadım ki abi, siz info veriyordunuz en son, ben duymadım ya.
Oraya bakacaktın işte. Hayır bak sağına...
Ya Kayo ver, gene silah çaldı Kayo.
Aa Kayo diyor Kayo diyor.
Allah'ım at şunu ya.
Oğlum Kayo niye çalıyor silahı?
Kayo bak kaybettim zaten senin yüzünden, at şunu.
Oğlum Kayo niye çaldı silahı? At oğlum adama.
Biri çaldı. Abi attım, biri çaldı silahı ya.
Kanka bence Phoenix çaldı.
Oo vallahi. Abi at.
Jet çalmış jet. Jet çalmış jet.
Nasıl çalayım oğlum ben? Gördü Kayo çaldı.
Param var oğlum, adama silah atsana. İste lan iste.
Ya bak istedim abi.
<laughs>
Geçen turda Kayo yüzünden kaybettim.
Kayo at. Kayo at adama silahı.
Silahı aldı
İste jet alsın
Kayo at.
atmadı.
iste.
Kayo at. Oğlum Kayo atsana.
Geçen turda Kayo yüzünden öldüm zaten. Adam atmadı, onun yüzüne silahsız kaldık, geberdik ya. Şurada kapı var orada. Şurayı kırıyorum ben.
O ne?
Kayo vallahi ses yapma kanka, gelme Kayo gelme. Allah'ım herif koşuyor ya.
Kanka sen çok gerginsin. Bence çay iç.
Lan Kayo.
Papatya çayı iç bence.
Kanka gel buradan sonra koşma, aferin.
Jet 134 bak şunu vurun, Jet 134.
Al al adam duy.
Alo.
Ya. Adam koşa koşa geldi, yerimi belli etti. Ben öne gidiyorum Allah'ım ya.
Kanka sana çay lazım ya. Papatya çayı.
Hayır arkaladın Jet'i. Sağın.
Kayo'yu döveceğim vallahi ya.
Harbi döver misin bu arada?
Onu arkalayamadım.
Real'de görsen.
Onun yüzünden arkalayamadım. Gitti davar gibi koştu herif.
Reyna. Aldın aldın. Bak
Kanka aldın sen böyle.
Dur dur.
Jet'li.
Arkanda arkanda.
Abi lütfen sessiz olun ya.
Bıçak yiyeceğim bıçak yiyeceğim bıçak yiyeceğim. Bak arkanda sağda.
Abi lütfen sus.
Arkanda sağda.
Abi lütfen sus.
Arkanda vallahi sağda. Bıçak yiyeceksin.
Ya abi vallahi bir dur. Al işte arkanda sağında sonda.
Kanka niye böyle oynadın ki sen ya?
Abi susmuyorsunuz ki ya.